Kur'an-ı Kerim'de geçen ve anlamı yanlış bilinen isimler. Çoğumuz çocuklara isim verirken bu ismin Kur'an-ı Kerim'de geçiyor olmasına dikkat ediyoruz. Kulağa çok hoş gelen, seve seve çocuklara verilen ama anlamı saçma ya da kötü olan o kadar çok isim var ki. İnsanın ömrü boyunca kötü anlama gelen bir isimle çağrılması çok kötü. Bu gaflete düşmemek için takipçilerimizi bilgilendirmek adına birkaç ismin anlamını bir araya getirdik. Aleyna. Çocuklarına Kur'an-ı Kerim'de geçen bir isim koyma telaşında olan anne ve babalar, tercihlerini bazen Aleyna isminden yana kullanıyorlar. Aleyna her ne kadar Kur'an'da geçse de, anlamsız bir isimdir. Kur'an'da geçen her kelime isim olarak kullanılmaz. Aleyna gibi bize ait, bizim üzerimize, bize anlamına gelen saçma bir kelimeyi de isim olarak koymakta bu yüzden mantıksız. Araplar Aleyna kelimesini zaten isim olarak kullanmıyorlar. Peki biz neden kullanıyoruz? Sadece kulağa hoş geldiği için mi? Koyduğunuz ismin Kur'an'da geçmesine gerek yok, güzel anlamlı olması yeterlidir. Aleyna bu tarife uymadığı için koyulması önerilmiyor. Aleyna'nın internette dolaşan manaları ise, esenlik, Allah'ın iyi kulları. Fakat Aleyna kesinlikle esenlik veya Allah'ın iyi kulları anlamına gelmez. Bade. Anlam, şarap, içki, kadeh. Şarkılardan da badenin anlamı anlaşılıyor zaten. Belinay. Çoğu sitede Belinay'ın anlamı, peygamber çiçeği olarak belirtilmiştir, fakat bu kesinlikle yanlıştır. Belinay, peygamber çiçeği anlamına gelmeyen ve Kur'an-ı Kerim'de yer almayan bir isimdir. Berre, Berra. Peygamber Efendimiz'in güzel manalı olan bazı isimleri daha güzeliyle değiştirdiği de olmuştur. Mesela Peygamberimiz, iyi insan, kusursuz kimse, günahsız anlamına gelen Berre, Berra ismini Zeynep, e çevirmiştir. Bu ismi taşıyanın zihninde, kendini beğenme gibi bir mana oluşabilir. Bu da ismi taşıyan kişinin karakterini olumsuz yönde etkileyebilir. Bulem. İnternette yazan anlamı, cenneti müjdeleyen melek. Gerçek anlamı, eski bir Kızılderili dilinde, bereket yüklü bulut. Cemre. Peygamberimiz bazı isimleri anlamlarının kötülüğünden dolayı değiştirirken, ateş parçası manasına gelen Cemre'yi de güzel kız manasına gelen Cemile ile değiştirmiş. Ceylin. Çoğu yerde Ceylin'in anlamı, cennet kapısı olarak belirtilmiştir. Fakat Ceylin Kur'an-ı Kerim'de geçmeyen ve cennet kapısı anlamına gelmeyen bir isimdir. Cennetin sekiz kapısı vardır: salat, cihat, reyyan, sadaka, hac, af, eymen ve zikircilim kapısı. Gördüğünüz gibi Ceylin bu kapılar arasında yer almıyor. Ecrin. O aralar popüler olan Ecrin'in anlamı çoğu yerde Allah'ın hediyesi olarak geçiyor. Fakat Ecrin'in anlamı Allah'ın hediyesi değil.
Ecrin isminin kökeni Arapça olan ecr kelimesinden gelir. Ece ücur, ücret demektir ve ecrin de ücret demektir. Ücret kelimesini ecret olarak da yazabiliriz. Ama bu kelimenin telaffuzu daha zor olduğu için tercih edilmiyor. Eflal. İnternette yazan cennetteki bir meyve ağacı anlamı kesinlikle yanlış. Eflal, yara, zarar, bozukluk demektir. Eflin. Eflin'in anlamı çoğu sitede cennet kapısı olarak geçiyor, fakat bu kesinlikle doğru değil. sekiz cennet kapısı var, isimleri söyle: salat, cihat, reyyan, sadaka, hac, af, eymen, zikircilim. Evr Farsçada grup etmek, batmak demektir. Eflin bu kelimeden türetilmiştir. Efnan. İnternette Efnan'ın anlamı, cennetteki güzel gözlü kız olarak belirtilmiş. Bu biçilen anlam tamamen yalandan ibarettir. Efnan, cennetteki güzel gözlü kız anlamına gelmez. Efnan Arapça bir kelime olan Afnan'ın Türkçe karşılığıdır. Efnan'ın, Afnan'ın anlamı ince dallar, çeşitler, şubeler. Efra. Anlam. Bir işi gücü olmayan adam. Boş dolaşan kişi. Ki kuruntulu, vesveseli adam. Üçüncü başının saçı tamam olan kimse. Efsa. Efsa'nın anlamı çoğu sitede cennet ırmağı olarak geçiyor. Cennete dört ırmak var: Tesnim, Selsebil, Kevser ve Kafur. Gördüğünüz gibi Efsa cennet ırmaklarından biri değil. Efsun. Anlam. Birinci sihir, büyü, üfürük. İkinci sihirbazların tuzağı. Üçüncü hile ile yapılan kötü işler. Efsun İslamiyetçe men edilmiş ve büyük günahlardan sayılmıştır. Elis. Anlam. Birinci tekme, çifte. İkinci sıçrama. Üçüncü elizi. Elvin. Renkler, rengarenk, renkli, gökkuşağının renkleri demek. İnternette biçilen cennet çiçeği anlamı kesinlikle doğru değil. Esila. Çoğu anne ve baba isim koyarken iki şeye dikkat ediyor, kulağa hoş gelmesine ve Kur'an-ı Kerim'de geçmesine. Bu yüzden son zamanlarda Esila ismi ön planda. Fakat Esila Asila ile karıştırılıyor. Asila Kur'an'da geçen ve akşam anlamına gelen bir kelimedir. Araplar Asila kelimesini isim olarak kullanmıyorlar. Esila ise Kur'an'da geçmeyen ve anlamsız olan bir isimdir.
İrem. İrem eşittir cennet bahçesi. Evet, ilk okuyuşta iyi güzel gibi gözükse de değildir aslında. İrem, Allah'ın sevmediği yalan cennettir. Allah'a isyan ederek cennete benzetmek iddiası ile İrem bağını yaptırmış. Bu bağdaki köşke girmeden kavmi ile yani taraftarları ile birlikte gazaba uğramış, çarpılmış. Allah'ın gazabına uğramış bir yerin ismini koymak hiç doğru değil. İsra. İsra Kur'an-ı Kerim'in on yedinci suresi. Resulullah'ın Kur'an-ı Kerim'den sonra en büyük mucizesi olan biri Peygamberimizin Miraç gecesi anlatıldı. Bu sure Türkçemize Esra olarak geçmiştir. Orijinal bir isim arayışında olan anne ve babalar kızlarına bazen Isra ismini veriyorlar.
İsra'nın Araplar tarafından kullanılan bir isim olması bu tercihin sebebi olabilir. Ama atladıkları bir nokta var. Evet, Araplar bu ismi İsra olarak yazıyor, fakat Esra olarak telaffuz ediliyor. Yazıldığından farklı okunan bir fonetik yapı ya sahip olan bir isim son derece zor olduğu için de zaten biz Türkler hem Esra yazıyoruz hem de Esra olarak telaffuz ediyoruz. İsra ismini kızlarına koyan Türkler ise bu ismi İsra olarak telaffuz ediyorlar. Bu yanlıştır. Esra aynı zamanda Isra'dan daha fazla anlama sahip olan bir isimdir. Asma filizi, Tanrı'nın yardımı, çöl çiçeği, çok çabuk gibi. Esra Isra'ya tercih edilmesi gereken bir isimdir. Furkan ve Meyda sureleri yerine nasıl Furkan ve Maide'yi kullanıyorsak, İsra'nın yerine de Esra kullanılmalı. Jülide. Jülide Farsça bir kelimedir ve dağınık, perişan, karmakarışık demektir. Lara, anlam, birinci, Latin mitolojisinde adı geçen ölüm perisi. Sır tutamadığı için dili kesilmiştir. İkinci, parlak, Lina. Lina isminin Türkçe yazılışı budur, Line. Nasıl Ayşe'nin yerine Ayşe, Muhammed'in yeri. Ne Muhammed Kadıca'nın yerine Hatice koyuyorsak, Lina'nın yerine de Line koymamız lazım. Line Kur'an-ı Kerim'in elli dokuzuncu suresi olan Haşr suresinde geçiyor ve hurma ağacı anlamına geliyor. Melis, Mel, İsm Melisa'nın kısaltılmışı sanılıyor çoğu zaman. Bu yüzden, Yunan mitolojisinde geçen bir rahibenin adı, bir tür kokulu bitki, bal, sevgili gibi anlamlar yazılıyor Melis için, fakat bu anlamlar Melisa'nın anlamları. Melis'in değil, gerçek anlam, şişman ve tembel olan kişi. Bir şeyi şiddetle tutmak.